Arora Smart elli. Yeni nesil motor, yeni kap. Eski kapa göre daha oturağı dik, scooter tarzı biraz daha. Jantlar elmas kesim. Ön disk koruma. Gündüz ledleri konmuş. Sonra bir adet U S B var şarj etmek için. Gündüz ledleri hatta açayım. Şuradan şöyle. Gündüz ledleri şu şekilde gözüküyor. Ekstradan özellik bagaj var. Ee, bagajı açtığımızda yakıt tankı yarım litre büyümüş. Ee, biraz daha haznesi büyük. Aküsü yine aynı şekil burada. Aldık. Motorun her şeyi güzel. Sadece şuraları plastik. Hızlandıkça arkadaki titreşim yapıyor. Bir de yakıt göstergesi şamanlarısı biraz dengesiz. Az gösteriyor, çok gösteriyor. Rampa yukarı aşağı. Başka herhangi bir problemi yok motorun.